Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşta aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın. Sen rekabet iste, ben
Selam arkadaşlar, ben Ayağa kanaldan Enes. Uzun süredir video çekmiyorum. Çünkü şu
buna bayılırım, kadının gücüne hafife
bağımlılık yapıyor arkadaş ya. Ne zaferinden bahsediyorsun? Neyse arkadaşlar, bugünkü konumuz, konu değil aslında oyun. Bir önceki videoma gitmek için bir şey yapmanıza gerek yok. Eğer kanal yazıp girin. Çünkü ben böyle önceki video falan filan yapamıyorum. Herhalde YouTube'dan YouTube'dan oluyor.
alma.
Değil mi?
Erkeklik gururun vardı sanırım, perişan olup zordur.
Vardı sanırım. Bu ne arkadaş ya? Önceki videoda da bahsettiğim gibi e, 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 mikrofon aldım. Sesim kaliteli geliyordur inşallah. Şu da, daha deminden size video çekiyordum ama olmadı. Böyle bir şekil oldu.
İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmuşsam hep ben kalırım prensesler büyüdüm ben baba özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırdım.
Gibi baba evinde.
İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmuşsam hep ben kalırım prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırdım.
Şu bitsin arkadaşlar. Sesler gibiydim ben baba evinde. Bravo değilsin tabii ki de. Arkadaş ya, herkes, bütün YouTuber'lar buna şey olmuş. Bununla istersen bana ukala ukaladı. Clio videoda ben arkadaş daha deminden e, işte dediğim gibi video çekiyordum. Olmadı. Oldu da e, bozuk falan böyle saçmaladım.
Önümü görmüyorum, rastgele kırıyorum yani. Aslında ben uzun süredir neden yoktum? Gerçeğini söylüyorum, onu da size şey yapmak için. Şimdi arkadaşlar e, mikrofon falan yoktu. Böyle ben kendime bir tane e, yeni şey açtım. Belge. Neredeydi benim şey? Belge şey yaptım, açtım. Orada. İşte hem bu böyle şimdi kasmıyor. O beni mi öldürecek acaba? Baltayla mı vursak? <laughs> İstersen bana ukala mukala. Oynamayı unutmuştum, geri kazandım. İstersen bana ukala mukala de. El üstünde. Ananı. <gasps> Nereye bastı? F bir miydi? F iki, F beş, F beş. Hasiktir. Hah geldi. dörde bas. Altıymış. İstersen bana ukala mukala de. Üstünde. İstersen bana ukala mukala de. Ne? Şaka yaptım. Tabii ki de ben böyle yapmıyorum. Q. Q müydü? E miydi? Yani bir şeyi hepsini topluyordu ya. T. Ha tamam. İstersen bana ukala mukala de. El üstünde.
Hoppa. Şimdi buradan yirmi altmış ananı sikeyim. Oo, gene mi amcalar? Arkamda. İyi yordu arkadaşlar. Gel lan ağzını burnunu kırayım senin. Fuck. Fuck you. Fuck you. Eyvah, iki tane. Bunu şeye düşürmem lazım. Evet, çık bakalım oradan. Ha yokmuş, bir taneymiş. Şu arayı şöyle bir hemen küçücük ev. Amına koduğum örümceğe. Ağzını siktiğimin. Geliyor amına koduğum. Tövbe tövbe. Buralara dit kelimesi ekleyebilirsem. Vah! Kim lan zıplayan? Vah! Vah! Örümcekle savaş diye koyarım herhalde. Minecraft örümceklerle örümcekle savaş. Oha! Havada zıplatıyor lan bu. Bizi domaltı. Tövbe tövbe. Seni öldüreceğim pislik. Abone olursanız sevinirim yani ya. Abone olun ya. Milletin abonesi var arkadaş. İzleyeceksiniz. İzleyin ne olur Allah rızası için. Size burada bak yalvarıyorum bak. Bana abone olun. Hem ee, böyle Minecraft mod falan filan fıstık yapılır yani. Burada Ahmet Ağa diye Aga diye bir şey var. Eğer Euro Truck Simulator oynuyorsanız size şey yapılır. Size şey verebilirim. Ee, yabancı oyuncu yabancı koy, bu yabancı oyuncu kanalını şeyini verebilirim. Altta ver, vereyim. Yani siz yabancı oyuncu kanalının şeyini yapın. Zaten bir önceki videomun altında da bulabilirsiniz. Eğer bunu koymazsam.
Yabancı oyuncu kanalından Azat Beyan diye belki izlemişsinizdir. Falan fıstık. Ama çok iyi birisi falan. Girişini beğeniyorum ben onun. Hatta geçen videoda falan şey yapmıştım. Siktiğimin onu zombileri. Aa bak beni dövmüyorlar. Za za X'te burası. Eyvah öldürecek. Vah. Pardon arkadaşlar, durmuş. En son odun hesaplıyorduk. kırk tane yaparsanız yüz altmış tane odun eder. Hatta yeniden hesaplayayım. kırk kere dört. Bir tane odundan dört yer ediyor. sıfır, dört, sekiz, on altı doğru yüz altmış. Neden durduğunu bilmiyorum. <coughs> Eyvah. Üç tanesini birleştirmek bir de çok zor oluyor ya. Bildiğiniz zor oluyor yani. Falan fıstık ettik tuttuk derken saat bir bakmışsın, ben de bilmiyorum. Saat ben hemen yaparım. Aa yanlış. Duydunuz mu? Duyduysanız özür dilerim yani. La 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 saldırın. Götler, göt verenler. Ananız falan izin vermiyorsa yani izlemeyin. Ben sizi zorlamıyorum. Önceki videomda da belki açıklamışımdır. <sighs> Yani izlemeyin. Ben de izlemenizi istemiyorum zaten. Küçüklerin böyle küfürden falan filan diye ben ben öğretmek istemem. Yani öğretmek istemem ben. Şurada kapı vardı en son. Belki görürsünüz. Atabilirsem videoyu görürsünüz. Bu videoyu at atmışsam yapabilmişimdir. Falan fıstık ettik tuttuk. Gerisini söylemeyeyim. Bunu herkese paylaşın ve lütfen. Facebook'ta fenomen oldum ben. Benim benim Şey olduğum kanallar, abone olduğum kanalları sayayım mı? Ee, e, izlediğim kanallar Oyun Portal, Oha diyorum, N D N G bazı zaman, Ekin Soyak, Ekin Soyak diye bana, ben bir tane videosunda öyle yapmış falan filan işte. Ananı sik ki, ki, kim? Az sonra kütüphane. E kanal yere çok sert düştü. Az sonra Fox T V. Tövbe tövbe. E kanal yere çok sert düştü. Az sonra T V'de. Az sonra E A kanalda. Senin olsun. Senin olsun. Acaba üst kata çıkabilir miyiz ki? Falan fistik. Allah Allah. Yeni yeni şeyler arkadaşlar bunlar. Yeni merdiven. Tabii canım, tabii yani. Yeni merdivendir. Böyle bu merdiveni yaparak hayatınızı kurtarın. La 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 ay düşüyordum. Ağzına burnuna. Düşme. Düşmedi zaten. Ekin soyak. Ne yapacağız biliyor musunuz? Siz biliyorsunuz ve söylemiyorsunuz. Çok güzel bir balkon olacak. Minecraft'ta ne marka arar derseniz arar. Bir tane Türk evi yapayım da aklınız başınıza gelmesin. Anladın? Au, İyi, daha deminki gibi sert düşmedik. Daha deminkinden yapıştık lan bildiğin yere. Ağzına sıçtım. Onu kim oraya koydu? Bak bak. Bak bak. Bak bak bak. Tavuklar bize bak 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 diyor. Biz bakıyoruz, bir şey söylemiyorlar. Değil mi yani? Haklıysam haklı değil bana.
Ekin Soyak ağzını. Ne zaferinden bahsediyorsun? Sen savaşla aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlıktan. Benim bir tane farem var. Zaten bir tane farem var. Yani uha uha bir anda yağmur bastırdı. Yeni moda ev burasını anla. Ne yapıyorsunuz gel ağayla. Ne zaferinden bahsediyorsun? Savaşla aşkı karıştırmışsın. Daha meşale bulacağız, bulacağız, bulacağız. La la yamuk bir ev olsa da düşüyorduk. Ne diyorsun? Ekin Soyak izlemenizi tavsiye etmem değil ederim. Adam iyi ya. Daha fazla Kürşat falan filan fıstık var. O da güzel. Onu da severim. İnşallah time set vardır yani. Time set olmazsa. Time set. Eee, Niye? Bıçağımın esrarını görsem, seni bıçaklayıp da bir ölsem. Bir an durdum ben. Son bir bıçak modu olsa böyle ağzını burnunu keserim. Doni, Doni. Arkadaşlar burada e, videomuzun sonuna geldik. Ben Ruhi Çenet. Evet. E, belki böyle hani şeyi de yapabilirim. E, vlog istiyorsanız önceki videoda dediğim gibi atın. Bir de e, vlog istiyorsanız atmayın. Vlog istiyorsanız söyleyin. Ee, Şey, vlog istiyorsanız söyleyin işte. E, biz de yapalım. Burada gezilecek yer var. Bayağı var hem de. Creeper. Ağzına sıçtı bunu Creeper. Ananı si. Si si si. Si. İşte arkadaşlar başka bir haritada oynarız belki. Burada sesim değişebilir. Ben şu an burada alıp deneyeceğim. İşte arkadaşlar burada görüşmek üzere. Bye bye. Değil tabii ki. Bye. Güzel bu içeriz. Ha bir de unutmadan Orkun işte Orku Or Orkun işte izleyin. Görüşmek üzere. Bye bye.